Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere koşullara bağlı olarak bir tablodaki en düşük değerlerin bulunmasını göstermek istiyorum. Kullanacağımız fonksiyon yeni fonksiyonlardan sayılır. Çok eğer min, İngilizcesi min ifs arkadaşlar. Bakınız bir tablom var. Cinsiyetler EK, gruplar ABC, notlar var. İstiyoruz ki bu cinsiyetlerde ve bu gruplarda en düşük notları bana getir. Hemen büyütelim, yazalım fonksiyonumuzu. Çok eğer min. Bunlar aynı arkadaşlar. E topla E say, çok E topla çok E say'a benziyor. En küçük bulunacak aralık, bunu buldum. F4 tuşuyla sabitliyorum. Ölçüt aralığın birincisi cinsiyet sabitliyorum. Buradan veriyorum. Basacağım F4 tuşu 3 kere olacak. Sütun taraflı sabitliyorum. Ondan sonra geldim notu seçiyorum. F4'te sabitliyorum. Ve buradan da yine bunu seçiyorum. 2 kere F4 diyorum. Satır sabit. Evet, bu kadar. Ve çekiyorum. Her grubun minimum değerini arkadaşlar buluyoruz. Tabii farklı farklı tablo yapılarında bunu uygulayarak en küçük değerleri bulabiliriz arkadaşlar.